Evet.
Ama sende bir, e, herkesin beğendiği bir e, bir zeka var. Bunu, bunu fark etmemenin imkanı yok. Yani bir olgunluk, aynı zamanda bir zeka. Harikuladesin, harikuladesin.
Ya çok teşekkür ederim. Ee, gerçekten çok övülmeye değecek şeyler değil bence.
Hayır, övülmeye değecek bir şey çünkü, çünkü niye olduğunu söyleyeyim.
Yani
Çünkü varoluşumuz her nasıl var oluyorsak, eğer varoluşumuzda bir farklılık, ama bu kendi inşa ettiğimiz bir şeydir. Yani genetikle, sadece genetikle mümkün değildir.
evet.
Annemiz, babamız ve anne babamızdan öncekiler, çok sevdiğimiz anneannemiz, dedemiz, büyük annemiz, büyük babamız, halalarımız vesairemiz. Bunlar bize genetiğimizde zenginlik sağlayabilecek, bizim genetiğimizi oluşturabilecek güzel tohumlar verebilirler. Ama ondan sonra hayatta yaptıklarımız bize ait. Bize ait. Ve eğer, eğer varoluşunla, varoluşunla herhangi bir kıpırtı yaratabiliyorsan, bir enerji yaratabiliyorsan ve insanlara ilham verebilecek bir şey yapıyorsan, ne olursan ol, ne olursan ol yani. Yani ben e, mesela işte arka arkaya programlar yapıyorum ve bütün bu programlarda aynı şeyi soruyorum. Yani biraz önceki konuğuma da söyledim. Yani ben vücudumu, bütün vücudumu tekrar yapmak istiyorum dedim. Ondan önce e, bir e, Muhabbet Kralı programında ki daha yayınlanmadı, e, yayınlanacak. Dedim ki ben sadece beynimin ve bütün vücuduma ihtiyacım yok. Bu vücudum bana zul oluyor. Yani beni yavaşlatıyor, yaşlanıyor, çirkinleşiyor, bilmem ne. Tabii ki yatakta başarı kaza- kaçınılmaz benim gibi zeki olursan ama onun dışında e, bu vücut beni öldürecek. Yediğim her şey beni öldürüyor. E, yaptığım her şey beni öldürüyor. Gittikçe öldürüyor.
Vücudun zaafları.
Evet ama beyin, beyin kalıyor ve sende beyin var. Sen bunu bir anda, bir anda güzel görünmeyi, cazip görünmeyi silip atıyorsun. Biraz önce yaptığım videoyu çekiyorsun. Bunu niçin yapıyorsun? Sen güzel görünmek istiyor mu? İstemiyor musun? İstiyorsun tabii ki ama niye yapıyorsun bunu? Bir amaç uğruna yapıyorsun. Bir hareket yaratmak, bir ilham vermek için yapıyorsun. Bu çok önemli bir şey.
Ama bence güzellik göreceli bir kavram değil mi? Ee, şu anda makyajı yaptım, yanına geldim, saçım yapılı, ee, özen gösterdim. Ee, çünkü çok değerli bir program ve senin karşına güzel olmak istedim ama sen biraz önce videodaki güzelliği görmüşsün.
Bu kadar görsel bir dünyada bir insanın bir dakika ya ben burada tamamen ben olacağım bu videoda deyip de bunu yapması ve bunu hafızalara kakması ve bunu kendisi dışında kendisinin hiçbir çıkarı olmayan bir amaç için yapması bence çok değerli.
Teşekkür ederim.
Canım efendim, harikuladesin. Pekala, alkışlayalım bu kızı.